İş yerinizin hayırlı, bereketli kazançlar getirmesini dileklerimle selam ve sevgilerimi iletirim. Mehmet Yüksel, Denizli Milletvekili. Ben şimdi sözü ev sahibi Mehmet Özdemir'e bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli vekilim, değerli misafirlerim, kıymetli dostlarım, hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kadar zahmet verdiniz. Ofislerimiz Denizli'de, büyük şehir olduğuna göre bir ilke imza atmak istiyoruz burada. Stressiz ofisler, akıllı ofisler. Bütün hizmetleri bizim sekreterimizle beraber hizmet veriliyor. Çay, kahve, içecek servisleri, telefon, elektrik, su hiçbir şeye bakmadan burada kat hizmetleri dahil bizler veriyoruz. Denizli'ye yakışır bir şekilde hijyenik böyle bir ofise sahip olması için gayret gösterdik. Tabii bazı insanlarımızdan bilgi alarak, paylaşarak bu işi gerçekleştirdik. Buraya kadar geldiğiniz için tekrar sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum. Buyurun.
Şimdi
Ve olacaksa çok güçlü ses mikrofon sistemi lazım. Adam gelir gider anlamaz. Yani 5 dakika
Hadi bakalım Gülsüm.
Siz almadınız mı?
Neden yana bir çiftçi daha geliyor orada? Traktör de verdim.
Buraya kapalı ya.
Konferans yapabiliyorsun bakıyorum Diyarbakır'da.
Yaparım abi. Yaparım nereye getirdeyiz? O kadar olsun ya.
Diyarbakır'da mı dedi konser yer bulamadın?
Beş var mı orada?
Bakan da burada biliyor musun? Biliyorum.
Zaten burası.
Elektrik mühendisi bir ara genel
Hoş bulduk.